Merhaba, bu videoda okul risk haritalarının oluşturulması sürecinde görev ve sorumluluklar, yapılan önemli yanlışlar ve dikkat edilmesi gereken temel noktalar üzerinde duracağız. Risk haritaları okul yönetimi ve rehberlik hizmetleri için hayati önem taşımaktadır. Şimdi adım adım bu sürecin nasıl işlemesi gerektiğine bakalım. Öncelikle okul müdürü ve rehber öğretmenlerin bu süreçteki görev ve sorumluluklarını inceleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yönetmeliğine göre okul müdürünün görevleri arasında her yıl Kasım ayında sınıf rehber öğretmenlerinin işbirliği ile okul risk haritasının hazırlanması ve ilgili rehberlik araştırma merkezine gönderilmesi yer alır. Bu, okul müdürünün en önemli görevlerinden biridir. Rehber öğretmenler ise sınıf rehber öğretmenleri tarafından toplanan risk altındaki öğrenci verilerini analiz eder ve okulun risk haritasını oluşturur. Şimdi ise sıkça karşılaşılan önemli yanlışlara bakalım. Sıklıkla yapılan hatalardan biri RAM tanısı olmayan öğrencilerin özel yetenekli olarak işaretlenmesidir. Unutulmamalıdır ki yalnızca RAM tarafından tanımlanmış öğrenciler bu kategoride değerlendirilebilir. Bir diğer hata eğitim tedbiri olan öğrencilerle ilgili bilgi karışıklığıdır. Eğitim tedbiri olan öğrenci yalnızca beş bin üç yüz doksan beş sayılı Çocuk Koruma Kanunu gereği mahkeme kararıyla bu statüye sahip olmalıdır. Ailesine bağımlı bireyler bulunan öğrenciler kategorisinde sadece alkol ve madde bağımlı olan bireyler yer almalıdır. Ruhsal hastalığı olan öğrencilerin işaretlenmesinde ise yalnızca psikiyatrik tanıya sahip olanlar dahil edilmelidir. Risk haritası oluşturulurken yalnızca RAM raporu olan öğrenciler yazılmalı, raporu olmayanlar haritaya dahil edilmemelidir. Ayrıca sürekli devamsız öğrenciler, yönetmeliklerde belirtilen şartları taşıyan öğrenciler işaretlenmelidir. Diğer maddesi doldurulurken sadece sayı yazılmalı, herhangi bir işaretleme yapılmamalıdır. Bu, verilerin doğruluğunu sağlamak açısından kritik bir öneme sahiptir. Son olarak bu sürecin nasıl daha verimli hale getirilebileceği hakkında birkaç öneriyle videomuzu bitirelim. Risk haritasının oluşturulması, okulun güvenli ve sağlıklı bir eğitim ortamı sunmasında önemli bir adımdır. Sınıf rehber öğretmenleri ve rehber öğretmenler arasındaki işbirliği bu sürecin başarıyla yürütülmesi için şarttır. Ayrıca Rehberlik Araştırma Merkezi ile sürekli iletişim halinde olunmalıdır. Bu videoda okul risk haritalarının oluşturulmasında görev ve sorumlulukları, yapılan hataları ve dikkat edilmesi gereken noktaları inceledik. Çalışmalarınızda başarılar dileriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bilgi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın Rehberlik ve Psikolojik Danışma Yönetmeliklerini inceleyebilir veya ilgili rehberlik ve araştırma merkezleri ile iletişime geçebilirsiniz.